Arkadaşlar merhaba. Bugün e, sizlere bir olaydan bahsedeceğim. Bakın şimdi. E, bir dakika. Savaş günlüğüne gelelim. Şu maçın tekrarını bir izleyin bak. Siz izleyin bunu. Bakın şimdi. Şu Leon'a dikkatli bakın.
No.
Ses. Ses. Evet, kardeşimin gazabından sonra devam edebiliriz. Bakın Leon'a dikkatli bakın.
Evet, bakıyoruz.
Bu maçı kesinlikle yenebilirdim ben. Kesinlikle yenebilirdik. İzleyin.
Evet, gelebilirdiniz.
Şimdi sus. Ya sus. Bakın gitti. Bizim kalemize iki tane gol attı. Ya böyle hala şimdi bir şey diyeceğim de bak hala gidip gol atıyor bak. Tutmaya çalıştım beceremedim.
Çünkü beceriksizsin.
Allah'ım ya delirdim ya. Evet beceriksiz. Ya Allah'ım ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ah, sa, sa, sonunda bile kabul etti.
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Evet. Hadi. Tamam. Eğer böyle de size olduysa lütfen söyleyin. Vallahi bak. Allah billah.
İnşallah söylemezler.
Evet. <laughs> Evet devam edebiliriz. Tamam. Ben videoyu kapatsam mı?
Kapatma kapatma. Birazcık daha kazanmalıyım.
Dur bari videodayken bir maç atalım.
İnşallah yenilirsin.
Evet kardeşimin gazabı devam ediyor.
<laughs>
Yes sus.
Nedenmiş ya?
Bakın nasıl oynuyorum. İzleyin şimdi. Bunlar bot mu?
Evet.
Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta efsane bir tanıtımıyla karşınızdayız.
Ama sen de botsun.
Of.
Minecraft'ta gençler
Yağız lan sobayı bırak da abine destek ol.
Ben o...
su altında yaşadık. Milyon tane şey yaptık ve e, bunların yenilikleri daha çok, daha doğrusu daha yeni şeyleri gelmeye
Kız sesini.
Neden?
devam ediyor. Evet,
Kız sesini dedim, videodayım.
ama bu sandıklar nereden geliyor?
Kızmayacağım.
Evet arkadaşlar sizin de a, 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 aynısı oluyor.
Gençler böyle ve bu sandıkların içinde neler çıkacağını inşallah hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar sizin de böyle kardeşiniz varsa lütfen yorumlara yazın.
Tamamen şans işinde bir nevi sandık açımı, böyle yukarıdan sandık ya, sandıkların yağdığı bir video oluyor ve ilkinden beş tane ekmek
Haydır Allah. Ya abi neden yaparsın bunu bana?
oldu. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz.
Evet ultimi doldurdum. Bakın tek shot atacağım tek.
Açsanız devam edelim.
Dın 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 dın.
Şimdi merak ettiğim şu. Acaba her şey çıkıyor mu cidden?
Düşünsenize ses gelmiyormuş bir de.
Gerçekten. Ama gerçekten evet, her şey çıkıyor mu? Çıkıyorsa güzel olur. Bilmiyorum. Şimdi bu sandıkları ve tebrik etmemiz lazım.
Babalay.
Şurada da hemen yanımızda şu, aha burada da varmış.
Voy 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 voy.
Dur şu yakında düşeni merak edeceğim.
Voy voy voy.
Merak edeceğim de merak ettim. Bu, bu arkadaş galiba.
Merak edeceğim.
Oo, iki tane demir.
Lan Yağız ağzım oraya takılıyor.
Başka da diğerlerini kesinlikle almaya da gerek yok galiba.
A, evet ağzım oraya takılmıyor. Yağız kıs şunun sesini.
Evet abi, yani biz rastgele koşmaya devam etsek mi?
İnşallah sizin herkes takılır.
Böyle kafamıza Sandıklar yağmaya devam edecek. Daha yeni şuraya bir yere düştü.
Yes.
Oy!
Evet, kendi kalemize gol attık yanlışlıkla. Ben burada videoyu kapatıyorum böyle.
Abi hoppa.
Dur dur.
Yani abi
Frank sekiz yüz kupa mıydı? Bir dakika.
bile vurmadım. Neredeyse bayağı geliştik.
Yoksa beş yüz beş yüz müydü?
Çok güzel.
Dur göremedim tam. üç yüz kupaymış lan.
Bu arada gençler e, size bir haber vereyim.
<laughs> Tamam, ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Yakında olacağız.
Bye bye. Bye bye.